Hocam merhabalar, ben Muhammet Ali Bozacıoğlu, iki yüz yirmi yedi yüz yirmi yüz yirmi üç numaralı bilgisayar programcılığı uzaktan eğitim öğrencisiyim. Bugün e, Android Studio'da e, bir akıllı ofis uygulaması yapacağım. Öncelikle Android Studio'yu açıyorum. File dedim, New, yeni proje dedim. Bu şablonu seçtim, ilerle diyorum. E, şablonun ismi ne? E, akıllı Akıllı ofis uygulaması dedim. Java dilinde seçiyorum ve oluştur diyorum. Ee, bunu kapatıyorum. Evet, uygulamam açıldı. Öncelikle Activity Main X M L kısmına geldim. Burada Hello World yazısını kaldırıyorum. Buraya bir tane e, text yazısı ekliyorum. Burada Android e, Office uygulaması yazsın. Pardon. Öncelikle bir layout ekleyeceğim. Dikey layout. Şöyle. Ekleyemedim, bir dakika. Evet, eklendi. Şimdi akıllı ofis uygulaması yazsın. O yüzden buraya bir tane text view ekliyorum. Kullanacağım bir bilgi alacağım. Bunda e, başka sayfadan açacağım. E, sayın atıyorum Muhammed Ali hoş geldiniz diye. E, bunun içinde bir tane plain text, edit, edit text lazım. Bunun için de bunu ekliyorum buraya. E, bir de butona tıklanınca bu işlemler gerçekleşsin istediğim için bir tane de buton ekledim. Tuttum bıraktım. E, şimdi üçünü seçtim. Bunun özelliklerini vereceğim. Öncelikle e, boyutlarını ayarlayayım. otuz dört S P yaptım. E, boşluk özelliği vereyim. Bunu da yirmi S P olarak ayarladım. E, bir de gravity, yani yazılar çok, çok solda ortalayayım, ortalamak istiyorum. Gravity özelliği. Bunu da center yaptım, ortaladım. Şimdi öncelikle bunun I D'lerini ayarlamak istiyorum. Ee, şöyle T ve I D olsun bu. Text view I D. Tamam dedim. Bu E edit text E D E T I D olsun bunun I D'si de. Bunu da tamam dedim. Butonun I D'si de B T I D olsun. B T I D şeklinde. Ee, bunu, bir de bunlara string değer atamak istiyorum.
Butonun yanına, text yazısının yanına geldim. Sağa tıkladım. Bunu tamamladım I D'sinde bu olması için. String value buradan buton yazısı. Ee, giriş yazsın ilk başta burada. Giriş. Evet, şu kapattım. Tekrar tıkladım. Buraya geldi. Tamam dedim. Burada giriş yazdı. Ee, burada kullanıcı adı yazsın. Kullanıcı adımızı buraya gireceğiz. Ee, edit text yazısına. Onu da ayarlayalım hemen. E T yazısı. Pardon, şöyle. Burada da kullanıcı adı yazsın. Kullanıcı adını, kullanıcı adını buraya girsin. Bunu da tamam dedim. E T yazısı geldi. Tamam dedim. Ee, burada da text view üzerinde değiştirelim. T V yazısı da direkt T V W yazmayalım. Ee, burada akıllı ofis uygulaması yazsın şeklinde. Bunu tamam dedim. Bunu da oluşturdum. Şimdi bunları Java kısmıyla bağdaştırmam lazım. E, eşleştirmem lazım. Buraya geldim. Import etmem lazım. Ee, şu yukarıdan öncelikle butonu e, eşleştireyim. Yani butonun, buradaki butonun I D'si ile burada bir değişken eşleştireceğim. Kullanabileyim. Önce, e, öncelikle bu değişken ekleyeyim. Buton değişkeni. Şöyle olsun. İsmi B T N giriş olsun. Ee, bir tane text view. Bunu da eşleştirelim. T V giriş şeklinde. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyorum özellikle. Ee, edit text olsun. Edit text'imizi eşleştirelim. E T giriş şeklinde.
Ee, şimdi bunu I D'lerini eşleştirmem lazım. Aşağıya geldim. B T N giriş eşittir find, find by I D. Şu şekilde. Ee, r nokta I D nokta B T N giriş B T N I D. Evet, bunun I D'sini bununla eşleştirdim. Ee, text view'in aynı şekilde T V giriş ee, R nokta I D ee, bu edit text yazısıydı. Bunu yok pardon, text view yazısıydı. Onu text view I D ile eşleştirdim. Bir de E T giriş. Bunu da eşleştireyim. Şeklinde. Ee, şimdi bu tıklama, buton tıklama var mı yok mu kontrol edeceğim. Öncelikle bir buraya bir implement ekleyeceğim. Çıktı zaten. Ee, on click listener. Pardon, yanlış oldu. Listener şeklinde. E, tıklanma olduğunda hangi işlemler gerçekleşecek? Bunun için aşağı indim. Bu işlemler gerçekleşsin istiyorum. Ee, pardon. Pardon, yanlış oldu. E, bunu eşleştirdim. Bunu yaptım. On click. Evet, çıktı ilk başta zaten. Orada yanlış yazdım. Onun için çıkmadı. Ee, bir de bu butona tıklandığında Pardon, şöyle nokta her zaman her seferinde aynı hatayı yapıyorum. This bu butona tıklandığında. Evet, e, şimdi Java kısmına geçiyorum. Java ekleyeceğim. Bir de başka bir Java ekleyeceğim. Yani burada kullanıcı adımın, kullanıcının I D'sini aldım. E, giriş butonuna tıkladığımda artık başka sayfada akıllı ofis uygulamaları, e, aydınlatma, klima gibi şeyler ayrı sayfada, ayrı şeyde açılsın istiyorum. Bunun için ayrı bir Java ekleyeceğim. Öncelikle e, Java'mın üstüne geldim. Sağ tık, New, Activity. Evet, burada Empty Views Activity, yani bu şablonu seçiyorum. E, cihazlar Activity olsun. Hatta şöyle geri alayım. Cihazlar Activity şeklinde olsun. Java dilinde seçtim. Tamam dedim. Oluşturuluyor. Ee, yanlış şekilde yaptım. Öncelikle şöyle buraya gelmem lazımdı. Ee, o yüzden oluşturamadım. Activity şeklinde seçtim. Buradan Empty Views Activity. Şimdi yapıyorum. Cihazlar dedim. Tabi büyük harflerle olsun, karışmasın şeklinde. Bunu da tamam dedim. Evet, oluştu. Ee, şimdi buraya geldim. Öncelikle bir tane buraya te, e, layout ekledim. Dikey layout. Tuttum. Bıraktım. Ee, text yazısı burada ismi, yani kullanıcımızın adı yazsın. Ee, hangi uygulamalar olsun? Atıyorum bu klima, bu e, aydınlatma için, bu da kapı için olsun. üç tane seçtim. Bunları da özelliklerini ayarlayayım. Şöyle yanlış oldu. Text size'larını aynı bir önceki burada yaptığım gibi bunların da text size'larını otuz dört yapayım. otuz dört S P'yi seçtim. Ee, Gravity <coughs> Gravity özelliği vereyim. Center ortaladım. Ve e, bir de boşluk özelliği, yani birbirine biraz uzak olsunlar. Padding.
yirmi S P dedim ona da. Pardon, şöyle küçük boyutta. Evet, şimdi bunları cihazlar Java kısmından kaydedeyim. Ee, şu şekilde geldim. Buton. Öncelikle I D'lerini verseydim. Şöyle TextView'in I D'sine geldim. Şunu sileyim. Ee, text view cihazlar T V I D cihazlar olsun. Burada bir şey yazmasına gerek yok. Çünkü zaten burada kullanıcı adı yazacağı için buraya bir şey yazmamız şimdilik gerek yok. Butonun I D'si de şöyle bu ne olsun? Ee, klima olsun. I D klima. Tamam dedim. Bu I D aydınlatma. Buna da tamam dedim. Ee, bunun da I D'si e, kapı olsun. Yalnız şunun I D'sinde Türkçe karakter I D aydınlatma, tamam. Bu da tamam. Ee, klima şimdi üzerine klima yazsın. Buton yazmasın yani. Bunlara string değer vermiyorum çünkü zaten buraya kadar yani kullanacağım için. Klima. Ee, burada aydınlatma yazacak. Burada kapı yazacak. Evet, bu şekilde. <coughs> Evet, şöyle. Şimdi bunları eşleştirmem lazım I D'lerle. Ee, öncelikle bir yeni e, şeyler tanımlamam lazım. Yeni değişkenler. Aynı burada tanımladığım gibi. B T N giriş, B T V giriş, E T giriş gibi. Şimdi bunu tanımlayacağım tekrardan. Buraya geldim. B T N küçük harf olsun. B T N giriş olsun bu. Pardon, B T N klima bu. Klima olsun. Şunu sildim. <coughs> B T N aydınlatma olsun. Ve B T N kapı olsun.
Kapı şeklinde bu noktalı virgülünü de koydum. Text view'in de aynı şekilde değişkenini atayalım buraya. Text pardon T V cihazlar olsun bu da şeklinde. Şimdi bunu I D'lerle eşleştireceğim. Buradaki I D'lerle tek tek. Ee, buraya geldim aşağıya. Şöyle <coughs> B T N klima ve bunun I D'siyle find by I D klimanın I D'sini eşleştireceğim. Klimanın I D'si I D klima şeklinde vermiştik. Geldi mi bir dakika. Pardon, R I D yazmam lazım. Nokta klima. I D klima pardon. Evet, bu şekilde e, şimdi B T N aydınlatmanın verelim. Evet, verdikçe burada mor oluyor. Yani renkleri değiştiriyor. Onu da söyleyeyim önce, e, söyleme, söyleyeyim yani. Find by I D R nokta I D nokta I D aydınlatma. Bunun da I D'si bu. Bunu da kullanmış olduk. O da mor renge döndü. Ee, B T N kapı. Bunu da kullanıyoruz ve bu da mor renge döndü. I D şeklinde şeklinde bunları da eşleştirmiş olduk. <coughs> Ee, ama T V, T V cihazlar eşleştirmiş, eşleştirmedik. Onu da eşleştirelim. T V cihazlar eşittir, eşittir R nokta I D nokta T V I D cihazlar şeklinde. Ee, şimdi tıklanma var mı yok mu bunu kontrol edeceğiz. Aynı şeyde yaptığım main activity kısmında yaptığımız gibi. Buraya geldim. Implements on click listener.
şeklinde tıklama olduğunda da bu işlemler gerçekleşsin istiyorum. Hangi işlemler? Public void şeklinde. Ee, buraya kadar <coughs> her şey tamam. Ee, şimdi bir intent eklemem lazım. Main kısmından bir intent ekleyeceğim ki buradaki e, buraya bizi yönlendirsin. Yani bu sayfaya geçebilelim. Buton tıkladığımızda bu sayfaya geçsin istiyorum. Bu yüzden bir tane intent ekleyeceğim. Şöyle geldim. Ee, butona tıklandığı için, o tıklandığı tıklandığında olacağı için, butona tıklandığında e, olacağı için buraya geldim. Bu public'in içine bu işlemleri yazacağım. Intent, pardon, şöyle büyük harfle değişkenimizin adı i eşittir new intent şeklinde e, noktalı virgülünü de koydum. Şimdi e, hangi şeyden ulaşacağız? Main Activity Java kısmına ulaşacağım. Şimdi Main Activity Java. Evet, şöyle yanlış oldu. Bir dakika. Main Activity, evet. Nokta Java. Nokta Java değil, pardon, nokta this, yani bu burada anlamında. Ee, şimdi cihazlar, yani büyük harfle yazalım. Cihazlar activity kısmına gideceğiz. Ee, nokta class, yani bu sınıfa. Evet, hata düzeldi. Bir intent tamamladık. Şimdi o intent'in çalışmasını istiyorum. O, onun için e, start activity activities, evet, e, şeklinde activity, bu değil, bu i. E, i activity'nin çalışması için bunu seçtim. E, fakat şimdi e, e, butona tıklandığında e, mesajı karşı tarafa gönderecek. Bunun için de e, bir ekstra input extra ekleyeceğim. Input extra. Bunun ismi kullanıcı olsun. Şöyle kullanıcı şeklinde. E, fakat şimdi karşı tarafa mesaj göndereceğiz, göndereceğiz fakat bu hangi şeyde gidecek, değişken olarak gidecek, gidecek onu bilmiyoruz. Onun için bir tane buraya bir string değer ekleyeceğim ki karşı tarafa bunu bu string değerini içine tutacağım. Karşı tarafa gönderdiğim string olarak gidecek. String dedim. Ee, str kullanıcı olsun. Bunun adı da, değişkenimizin adı str kullanıcı. Bunu da aldım. Burada şimdi kullanacağım onu. Str kullanıcı. Evet, çıkmış oldu. Ee, noktalı virgülü unuttum. Evet. Şimdi buraya kadar tamam. Ee, fakat bu str kullanıcı için hangi şey aktaracağız? Hangi mesaj aktaracağız? Bunda e, kullanıcı adı kısmındaki ismi buraya aktaracağız. Onun için de şuraya geldim. Şöyle str kullanıcı içinde şu an boş. Şu an içine G E T yazısındaki edit text yazısındaki yazıyı buraya aktaracağız. Pardon, şu şekilde. Get text to string. Yani string'e çevir, string değeri çevirerek karşı tarafa göndereceğiz bunu. Yani string olarak tanımladık fakat buraya girdiğimiz değeri string'e çevireceğiz. Yani atıyorum Muhammed Ali'ye girsek string olacak. bir iki üç girdiysek string olacak. Onu string'e çevirerek string değerini içine atarak göndereceğiz. Şimdi buraya kadar tamam. Ee, fakat şimdi karşı taraf bunu almadı. Bunu alması lazım. Bunun için de geldim buraya. Aşağıya indim. İnternete alması lazım. Get intent. Şöyle noktalı virgülümüzü ekledik. Ee, şimdi main activity'den bir bilgi gönderdik. Bunu alacak. Asıl, asıl burada yani konu. E, alması, alması gereken, alması gereken yer burası aslında. S T R kullanıcı. S T R kullanıcı burada tanımlamadık. Onu tanımlamamız lazım. Aynı şekilde burada kullanabilmemiz için. Şu şekilde string S T R kullanıcı. Farklı farklı değişken yapmamıza gerek yok. S T R kullanıcı. Ee, geldim buraya S T R kullanıcı yazdım.
Ee, eşittir atama yapacağız. I nokta get string extra. Evet. E, burada hangi değeri alacak? Kullanıcıyı alacak. Nokta virgülünü koydum. Kullanıcı bizim mesajımız ismi kullanıcı mesajıydı. Şurada kullanıcı. Geldim buraya. Kullanıcı. Kullanıcı mıydı bakalım. Kullanıcı. Kullanıcı şeklinde aldık. Ee, şimdi ise ekranda yazdıracağız yani bunu. Ee, T V cihazlar ekranında şurada T V I D cihazlar koymuşuz sanki bunun ismini I D'sine. Evet, burada bunu yazdırmamız lazım. Buraya geldim. Ee, e, buraya geldim. T V T V cihazlar set text. Burada da şey yazsın. Sayın. Ee, burada aldığımız değer S T R kullanıcı artı diyoruz öncelikle. Bir artı daha. Burada da e, lütfen bir sistem seçiniz yazsın. Lütfen bir sistem seçiniz şeklinde yazsın. Ee, burada hatalar veriyor. Bakın bu hatalar büyük ihtimalle e, oradan kaynaklıdır. E, şey sistemden kaynaklıdır. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. İşte çalıştığında büyük ihtimal çalışacak. Activity main kısmına geldim. Kodlarımız bu kadar. Kullanıcıdan bilgiyi aldık. Bunu Ç V cihazlar ekranında yazdıracağız. Ondan sonra kullanıcı buradan bir tane bilgi seçecek. Bakalım çalıştıralım, çalışacak mı? Ee, Nexus beş I P yirmi beşte yaptığım için belki olmaz çünkü Android yedi tabanlı olacağı için çalışmayabilir ve o suç hatası da aldım. Şu o suç hatasını düzelteyim öncelikle. Tüm dosyaları uygula dedim. Tüm dosyalar uygulandı. Tekrar geldim Activity Main X M L kısmına. Şunu kapatayım öncelikle. Evet, şimdi bu cihazımı seçtim. <coughs> Çalıştırdım.
Şunu kapatayım öncelikle. Ee, e, uygulamayı kapattım, tekrar açtım. E, fakat çalıştıramadım, böyle hata alıyorum. E, çıkmıyor hiçbir şekilde. Hiçbir şekilde çıkamıyorum, kapatamıyorum. Yani başka telefonda açmaya çalışıyorum, açılmıyor. Hep aynı hatayı alıyorum. Diğer sitede de bunu ben çalışırken yapmıştım. Bunda da hata alıyorum. Fakat buraya geldim. Aynı hatayı burada da alıyorum yani. Çalıştır, tekrar çalıştırıyorum. Fakat tekrar hata. Yani hiçbir şekilde çıkamıyorum. Bir yere tuşlara basamıyorum. E, büyük ihtimal bu e, kaydediciden de kaynaklı olabilir. Kaydedici şey kaydetmeden önce yaptığımda çalışıyordu. E, kaydetmeden önce bir de bakalım bakalım. Kaydedici kapatıyorum şimdilik.